Arkadaşlar merhaba, ben Orçun Onat Demiröz. HBO Max'in yeni serisi Tokyo Vice'e başladım ve ilk 3 bölümünü izledim. O yüzden bu videoda seriye dair detaylardan bahsedeceğim. Öncelikle Tokyo Vice, Japon toplumuna ve Yakuza gruplarının yönettiği suç ağına bir batılı gözünden bakan etkileyici bir yapım. Michael Mann efsanesinin de yapımcılarından olduğu ve pilot bölümünü çektiği seri, Amerikalı muhabir Jake Adelstein'in gerçek hikayesine dayanıyor. Adelstein'in 2009 yılında yazdığı Tokyo Vice, An American Reporter on the Police Beat in Japan kitabından uyarlanan seri, kısık ateşte pişirilen bir suç draması. Aslında Mann'ın 2006 yapımı Miami Vice filmine de bir gönderme yapan seri, ruh olarak da Lost in Translation dokusuna sahip. Protagonistimiz Adelstein, Japoncası çok iyi olan ve Japonya'nın en büyük gazetesine kabul gören bir muhabir olduğu halde bir gaijin, yani bir yabancı. Seri o yabancılık hissiyatını çok iyi kazıyor ve Mann'ın neo-noir anlatım özellikleri ile birleştiriyor. Ayrıca Japonya ataerkil ve rigid kültürel kodları ile bilinen bir uygarlık. Dolayısıyla seriyi izlerken Japon toplumundaki kadın erkek ilişkilerini, Tokyo'daki sosyal yaşamı, yeraltı kanunlarını ve polis yakuza bağlantılarını da keşfediyorsunuz. Serideki Tokyo tasvirinin de çok iyi olduğunu belirtmem lazım. Dojolar, ışıltılı restoranlar, sofistike barlar, hostes kulüpleri, aşk otelleri, neon ışıklı ara sokaklar. O yüzden Tokyo Vice sadece hikayesiyle değil, atmosferi, görsel işçiliği ve planları sebebiyle de çekici bir yapım. Hele ki uzak ve özgün kültürler içerisinde kaybolmayı seviyorsanız. Bunların yanı sıra Tokyo Vice'ın senaryosunun aldığı yol ve amansızlığı da True Detective ya da Mare of Easttown gibi incelikle kurulmuş serilerin kalıplarına uyuyor. Gergin diyaloglar, artan tansiyon, yavaş yavaş açılan bir hikaye, kesişen yollar ve boyutlu karakterler. Neticede Tokyo Vice, Michael Mann dokunuşlarıyla parlıyor ve Japonya'daki sert, kapalı hayata sürükleyici bir bakış atıyor. Bu nedenle bir an önce izlemeye başlayın derim. Kesinlikle bu yılın özel yapımlarından bir tanesi. Sizin Tokyo Vice ile ilgili düşünceleriniz neler? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.